Gidiyorlar. Sahiden de güzeldi onlar.
Ay evet.
Onlara evet ara verdim ya. Ben de çok eğleniyorum.
Kadir Doğulu.
Buyurun benim.
Ayağı.
Ayak. Ayak.
Bir dakika abi. Kadir Doğulu'nun bunları...
Ben...
Tırstım.
O da o da abi. Karnının yanlarından acayip gıdıklanamışsın, doğru mu?
Nasıl?
Karnının yanlarından acayip gıdıklanamışsın.
Yanımızda da oturuyor diye. <laughs> Aa, gerçekten mi?
Giderim.
Gerçekten mi?
Bu ne abi?
Ama bir sağlı sollu çalıştık gitti çocuk.
Ben şaka yapıyorsun sandım. Özür dilerim.
Gerçi ben de çok özür dilerim.
Kimse.
Ciddi misin sen? Ya bu ciddi misin sen gerçekten?
Kitlenirim. Bir de küfür de girer araya.
Aman aman gözünü seveyim.
Gel gel. <laughs> Yapmam yapmam.
Küfür ediyormuş, yapma. Kilitleniyor musun bir de?
Ee,
Yani bunu yapınca kilitleniyor musun?
Kilitlenmiş durumda şu anda.
savunma mekanizması insanlar yapmasın diye ağır laf ediyorum diyeyim.
Anladım. Benim diyorum ki gerçekten de diyorum buna huylanıyor musun?
Al su iç biraz.
Kilitleniyorum. Kilitleniyorum diyor. Gerçekten yapma yapma. Yapma yapma. Su içerken kimse dokunmaz. Yapma.
Hayır olmaz olmaz. <laughs>
Şu an bitirdin beni.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Şu anda o kadar çok istiyorum ki karnının kenarına dokunma. İnanamazsın ya. Küfretmeyeceğini bilsem vallahi dokunuyor.
Ben de arkadan dalacağım onu.
Küfretmem de.
Değil mi? Arkadan şöyle bir hareketler yani.
Hayır hayır. Hayır.
Hadi yap hadi, küfretmeyeceğim.
Bir tane. Bak bir tane yapacağım. Allah'ım şu hakkımı böyle güzel kullanayım.
No, iyice iyice böyle ellerini oturt oraya. <laughs>
O kadar mı ya? Allah adamın içi surat murat değişti hatta.
Bu fark ya.
Allah Allah.
Dağıldım şu an.
Abi yaş kırk üçe gelince hafif yağ oluyor. Onun için yaptım mı da his, hissetmiyorum. Benim hissiyor. Benim karnına ulaşamıyorsun. Ama böyle hayat geçmez ki.
Mesafeyi koruyalım.
Ne haber diyor hatta. Gel abi gel.
Hayır bir de şimdi deşifre oldu.
Takınca daha kötü oluyor.
Deşifre oldun. Allah şimdi.
Ya işte şimdi bittiğin andır senin ya.
Evet bunu söyleyen arkadaş da çok
Sette saklıyordum ne güzel.
Acımasızmış gerçek.
acımasızmış ya.
Sen şimdi yolda belde sana habire gelip dokunacaklar biliyorsun ya.
Abi.
Peki peki tamam. Başka bir yerden gıdıklanıyor musun? Sadece karın kenarı.
<laughs> Ayak altından da gıdıklanırım. <laughs>
Dur dur.
Bak bak bak.
Dur.